Hürriyetlerin zıddı olan istibdat nedir? Büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi'nin, yüzyılı aşkın bir süre önce kendisine sorulan
İstibdat nedir? Meşrutiyet nedir?
sorusuna cevap olarak,
İstibdat, tahakkümdür.
başkalarını baskı altına almak, hayat hakkı tanımamak ve hürriyetini elinden almaktır.
Muâmele-i keyfiyedir.
Kendi doğrularına göre icraat yapmaktır.
Kuvvete istinad ile cebirdir.
Güçlünün gücüne güvenerek zayıfı ezmesi veya hakkını elinden almasıdır.
Rey-i vâhiddir.
Bir kişinin görüşüdür. Çoğunluğun değil de bir kişinin temsil ettiği görüştür.
Sû-i istimâlâta gayet müsait bir zemindir. Zulmün temelidir.
Ne kadar kötülük varsa hepsi kapalı kapılar ardında icra edilmektedir.
İnsaniyetin mahisidir.
Baskı sistemleri insanlığı mahveder. Onların şevkini kırıp ümitsizliğe sevk eder. Ümidini yitiren her şeyini yitirmiştir der. Bediüzzaman bu cevaplardan sonra, istibdat ne şekilde olursa olsun, meşrutiyet libası giysin ve ismini taksın, rast gelsem sille vuracağım ifadeleri ile istibdatın her türlüsüne karşı olduğunu ifade eder ve hürriyeti şerriyeyi, Kur'an'ın emri olan meşvereti yani istişareyi ve meclis hakimiyetini savunur.